السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, Edebullisan isimli kitabı, kitabımızda Alay Etmenin Yasaklanışı başlığıyla hadis iki yüz birden başlayacağız değerli kardeşlerim. Hadis iki yüz bir Ümmü Hani radıyallahu teala anhudan Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme meclislerinizde kötülük yapıyorsunuz Ankebut suresinin yirmi dokuzuncu ayeti hakkında soruldu. Buyurdu ki onlar Lut kavmi yoldan geçenlere çelme takıp düşürüyor ve onlarla alay ediyorlardı. İşte onların yapmış oldukları fenalık budur. Hadis iki yüz iki. Ayşe radıyallahu anhadan birisinin taklidini yapmıştım. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ben bir insanın taklit edilmesini sevmem. Bu benim için şöyle ve şöyle yapmaktan daha büyüktür. Hadis iki yüz üç. Abdullah bin Zem'a radıyallahu teala anhudan Peygamber aleyhissalatu vesselam hutbedeyken birisi yellendi ve insanlar ona güldüler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her birinizin yaptığı şeye mi gülüyorsunuz? Bakın şu İslam dininin güzelliğine bakın. Her birinizin yaptığı şeye mi gülüyorsunuz? Hadis iki yüz dört. İbrahim en-Nehai radıyallahu anh dedi ki, şüphesiz kendimde konuşacak bir şey kusur dile getirme. Bulurum da onunla müptela olmak korkusu beni onu söylemekten alıkoyar. Hadis iki yüz beş. Dahak radıyallahu teala anhudan İbn Abbas radıyallahu anh, yazıklar olsun bize ki bu kitaba ne olmuş? Küçük büyük günahlarımızın hiçbirini bırakmadan sayıp dökmüş. Kehf suresinin kırk dokuzuncu ayetinde geçen sagire küçük günah kelimesinin mümin ile alay ederken gülümsemek olarak, kebire büyük günah kelimesini ise alay ederken kahkaha ile gülmek olarak tefsir etti.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.